Ha, bakın eşek.
Torun, torun galiba.
Ee, video çekiyor işte.
<laughs> Tamam.
İnekleri göreceğiz.
Çekebildi mi?
Köpek de şuraya gelmiş bak.
Çekiyor. Çok iyi. Alem ki. Nereye çekiyorum oğlum?
Köpeği çekiyorum. Oo.
Ben arkana duruyor, doğru doğru.
He?
Tam duruyor başka yerde.
Başka yerde İstanbul.
Nerede?
Abi bir şey yapar mı köpek?
Ha?
Köpek atlar mı?
Ha yapmaz baba yapmaz. Yok ben kuyruğunu sallıyor size.
Ne?
Yapmaz bir şey.
Tamam.
Akıllı bak. Hoş geldiniz diyor.
Ha baksana se seviniyor seviniyor.
Ne haber ya? Aferin sana.
Seviniyor ve ya. Bir şey yapma korkma baba.
Aha. Bir şey gördüm. Ben de buradayım. Eşek burada. Abi burada keçi kuzu bir şey var mı? Keçi.
Nasıl?
Keçi.
Geçiyor. Bu araba köyde babacık oynarlar.
He.
Burada geçiyor.
He. Tamam.
Var da burada yok yani.
He, tamam.
Tabii yetmez mi?
Tamam arkadaşlar. Görüşürüz.